3, 2, başlıyoruz.
Atlas.
<laughs> Atlas oturuyor. Evet.
Abim.
<laughs> Bilemedim.
Bilemedim.
Bir daha.
Babam.
Kim?
Sibel.
Hayır, bilemedim.
Hayır.
Ya durun bir tavuğu ağzımıza koyalım ya. Sibel.
Hayır.
Hayır.
Sibel. Bildin mi? <laughs> Otur.
Gökhan.
Değil. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Aa öttü. Öttü abi, yapacak bir şey.
Babamın fikriydi.
Lan bunu kim koydu lan?
Babamın fikri.
Şşş, bu yoktu ki oyunun içinde.
İçine koymuşlar. Evet, içine koymuşlar.
Ha?
İçine koymuşlar şeyleri.
Sen geçen gün bana kahve atıyordun değil mi? Ha?
İyi de kafamı kırmana gerek var mı?
Sen kahve atıyordun.
Niye ya? Bana geldi.
Bak kırılmadı ya.
Oha!
Tamam ne, oyunumuza devam ediyoruz. Öttürdü. Yapacak bir şey yok.
Ben böyle mi devam edeceğim?
Evet, yapacak bir şey yok.